Ne icra edeyim?
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Tüfek omuz üstüne. Meşi askeri.
Selamun aleyküm çiftçi kardeş. Bir ihtiyacın var mıdır?
Aleyküm selam Rüstem abi, var olasın, her şey yolunda.
Var olasın.
Harekete intikal edin. Yeniçeri emir girdiler. Memnun Haliç.
Selamun aleyküm aslan parçası, geçen gün çorbacı Ragıp'tan dayak yemişsin, doğru mu? Aleyküm selam da onu nereden çıkardın Rüstem? Kaşınma var, git ocağına. Yav he he.
Kimi vurmamı arzu edersin? Silahımla azimeti de.
Sultan birazdan gelecekmiş diyorlar, ayık ol aslan parçası.
Ne icra edeyim? Harekete intikal edeyim. Yeniçeri eva icra eyle. Emir eyle. Memnun Haliç.
Agaların agası Yeniçeri agası, affet beni, biraz geciktim affola, evin tuvaleti tıkandı onunla uğraştım.
Çabuk geç yerine, sayım yapılacak.